Kış hazırlığınız sizi zehirlemesin, öldürmesin diye mutlaka ve mutlaka domates sosunuzu, menemen harcınızı, biber sosunuzu pastörize edin diye senelerdir anlatıyorum. Ve altına mutlaka ben şu kadar senedir yapıyorum, 20 senedir, 30 senedir yapıyorum. Şimdiye kadar bir şey yaşamadım. Bir daha ne uğraşayım? Hadi tamam, senden ters çevirmemeyi öğrendik Tuğba ama ne uğraşacağım bunlarla filan diye çok böyle yorumlar gelebiliyor. Ben de şöyle bir şekilde cevap veriyorum. Risk alanındır. Ve risk şöyle size anlatabileceğim bir konu. 20 senedir, 30 senedir arabaya biniyorsunuzdur ve arabaya her bindiğinizde de emniyet kemerinizi takmıyorsunuzdur. Ve başınıza bir kaza gelmemiştir. Peki şunu söyleyebilir misiniz? Ben 20 senedir emniyet kemeri takmıyorum. Bundan sonra da takmayacağım. Başıma da hiçbir şey gelmeyecek. Bundan sonra emniyet kemeri takıp takmama kararı size kalmış değil mi? Risk budur işte. Ben diyorum ki o emniyet kemeri ne olur ne olmaz takılsın. O pastörizasyon ne olur ne olmaz mutlaka ve mutlaka yapılsın. Daha önce başınıza gelmemiş olması, bir kaza yaşanmamış olması ileride yaşanmayacağı anlamına gelmiyor. Risk budur diye hatta benim yaşımdakiler de bir üniversite sınav sorusu <laughs> olduğunu da bunu da bilir. Bilenler de yorumlara yazsın. Bu konu hakkında da ne düşünüyorsunuz aynı zamanda da yorumlarda buluşalım derim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.